Bugüne kadar programımıza genelde il ve bölge sorumlularımız katıldı ve kanalımızdan seslendiklerinde tüm Türkiye çapındaki örgütlenmemizi anlattılar. Nasıl hızla yayıldığımızı, şu anda biraz önce yukarıda girdik, mahalle örgütlenmelerinin tamamlanan ilçeler olduğunu.
Evet.
Bunları gördük. Bugüne kadar hep bunları yaptık ama genelde bize gelen bir soru vardı. Platform olarak ne yapacağız? Yani tamam örgütlendik, bir yola çıktık. Örneğin biraz önce TRT'yi konuştuk. TRT böyle bir hamleyle karşı karşıya kaldığında biz ne yapacağız? Biraz önce söylediğiniz Cumhuriyet'in bütün kazanımları kaybediliyor. Biz ne yapacağız? Biz platform olarak şöyle bir şey düşünüyoruz. Öncelikle biz Türkiye'deki bütün sorunlara platform olarak çözümler bulmak, partiler üstü bir yapıyla platform olarak çözümler bulmak ve bunları hayata geçirmek. Bunun için ilk hamlemiz internet sitemiz biliyorsunuz. Kişileri orada buluşturmak. Şu anda 1.300.000 civarında bir üyemiz. Evet. Orada buluştular, bir araya geldiler. Oradan tüm Türkiye'ye yayıldılar. Hatta Almanya örgütlenmemiz tamam gibi şu anda. Yurt dışı örgütlenmelerimiz devam ediyor. Biz dedik ki bir hamle daha ileri gidelim. İnternet dergisi çıkaralım.
İnternet dergisi.
Evet. İnternet dergimizde açık olarak gönderebilecekleri, kendi uzmanlık alanlarında gönderebilecekleri yazıları yayınlayalım. Örneğin bir ziraat mühendisi Türkiye'nin tarım politikasını konuşsun. Orada internet dergisinde yazsın. Diğer ziraat mühendisleri de bu yazılara katkıda bulunarak, yorumlar yaparak Türkiye'nin yeni bir tarım politikasını oluşturalım. Yani çözümsüzlükten çıkalım. Ana amacımız bu. Türkiye'nin biliyorsunuz 1980'lerde 24 Ocak kararıyla girdiği bir süreç var. Sıcak para politikası. 24 Ocak, arkasından 5 Nisan ve 2001 kararları. Bunların hepsi bizi üretimden çıkartıp dışa bağımlı, tamamen dışa bağımlı, sıcak paraya yönelten bir politika oldu. Ve ülkemizde büyük bir işsizlik krizi, ekonomik krizler ve daha yakınlarda daha da büyükleri gelecek olan krizler. İnsanlar tarlalarını satmak zorunda kaldılar. Çünkü üretim politikalarımızda hep geri çekildik. Tarımı yok edin talimatını alarak bu noktaya geldik. Şimdi biz de diyoruz ki artık bunlara biz eğilelim. Kişilerin önüne örneğin bir tohum kanunu çıkararak yurt dışına bağımlı tohum politikası yerine kendi tohumlarımızı nasıl üretiriz? İnsanlara bunları anlatalım.
İnternet dergisinde
İnternet dergisinde buna benzer. Örneğin Haber Sana, TRT'de bir sorun var. İnternet dergimizden biz bunu yayınlayabilelim.
platformun temelleri internet üzerinden atıldı.
Evet. Yani biz oradan yola çıktık.
Şimdi sayımız 1.300.000 kişi.
Evet. Bu görünen bir sayı sadece.
Evet.
Yani hala üye kayıtlarımız devam ediyor. Realde dediğimiz derneğimizde biliyorsunuz Memleket Sevenler Derneği ve Biz Kaç Kişiyiz Derneği.
Biz kaç kişiyiz derneği.
Bu iki derneğin yapılanması devam ediyor. Bunların üzerinden yola çıkarak biz derneğimizi, yani platformumuzu daha ileri adımlara, artık çözüm adımlarına yöneltmeye çalışıyoruz. Yani bizden çok şey bekleniyor ama şunu unutmasın hiçbir arkadaşımız, 7 aylık bir kurumuz. 7 ayda bu seviyeye geldik. Artık örgütlenmemiz tamamlandığına göre adımlarımızı atmaya başlayacağız. Örneğin internet sitemizde biraz önce açtık. Bir tarım salonu açıldı.
2 gün önce eğitim salonu açıldı. Eğitime gönül vermiş insanlar, emekliler veya şu anda aktif olarak çalışan öğretmen arkadaşlarımız orada konuşmaya başladılar. Türkiye'nin eğitim politikasını artı isteyen her öğrencinin başvurup öğretmenlerinden yardım alabileceği bir salon oldu orası. Aynı şekilde bu öğretmenlerimizi zaman içerisinde dernek bürolarım, dernek şubelerimiz açıldığı zaman dernek şubelerimizde gönüllü kurs veren öğretmenler haline getireceğiz.
Tarım salonunda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Tarım salonunda ziraat mühendislerimizi toplamayı düşünüyoruz. Yani sitemize üye, benim ilk etapta gördüğüm yanılmıyorsam 100 civarında bir üyemiz gözüküyor.
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi. Biraz önce gelirken, kanala gelirken konuştum. Bir ziraat yüksek mühendisiyle konuştum. Kendisi şarapçılık alanında uzman ki Türkiye'nin dünyaya ihraç edebileceği en büyük kaynaklardan biri olan şarapçılığımız şu anda maalesef yanlış politikalar yüzünden geri çekilmiş durumda ve ölmek üzere. Bunlar üzerinde konuşmaya çalışacağız. Neler yapabiliriz? Yani biz hep çözüm arayan bir platform olmaya çalışıyoruz. Her konuda çözüm arayan bir platform. Bunları öne çıkarmaya çalışıyoruz.
Yani Egeli bir platform üyesi işte şarap üretimiyle ilgili bilgi almak istediği zaman girecek.
Evet. Girecek. Evet.
Burada tarım salonunda orada insanlarla sohbet etme, bilgi edinme olanağına kavuşacak ve
Oradaki. Evet. Evet. Ve ondan sonra hem çevresine yayabilecek hem kendisi uygulayabilecek. Yani çünkü bunlar çok küçük nüanslar ve artık unutulan nüanslar. Az önce TRT konusunda söylediğimiz gibi uzmanların hepsinin diskalifiye edildiği bir ortamda yaşıyoruz. Yani bilgi sahibi olan insanların hepsi bir kenara atılıyor. Kendilerince belli insanlar yerleştiriliyor. Bu insanlarda uygulanan ana politika, sıcak para politikası. Siz üretim yapmayın. Biz size para getirelim. Siz bize verin. Nedir? Şu anda Trakya'da satılmayan toprak kalmadı gibi. Trakya geçenlerde Silivri köylerindeydim. Haftalık 50 kamyon domates gönderen Trakya, Silivri ilçesi şu anda domatesi İstanbul'dan alıyor. Çünkü bütün tarlalar boş.
Doğu ve Güneydoğu'da da durum aynı.
Onlar artık tamamen bitmiş vaziyette.
Tarım ve hayvancılık bitme noktasında çok dramatik.
Hayvancılık aynı şekilde. Yıllar önce, bundan 10 yıl önce, 20 yıl önce sınırlarımızdan 20'şer bin baş koyunlar haftalık yurt dışına gönderilirken şu anda kaçak olarak ve başka bir yöne yönelerek, o kaçaktan başka birileri yararlanarak Türkiye'ye hayvan geliyor.
Türkiye, evet. Ben Karslıyım, işte çocukluğumun bir bölümü de orada geçti. O zaman vagon vagon tırlarla Kars'tan
Tamamen kaçak hayvan girişi. Ve onun da ve onun gelirinin de kime gitti?
kaçak hayvan girişi başka, o sınırdan, İran sınırından giren kaçak hayvanlar da var.
Yani o sınırdan geçerken gümrük adı altında kimlerin para aldığını da söylememize gerek yok.
Yani evet.
Çünkü Güneydoğu'daki hayvancılık politikamız tamamen bitirildi. İlk başlarda yapılan şey meraları boşaltmak. Güvenlik sebebiyle meralar boşaltıldı. Dağa çıkmayan hayvan, yani dağda sizin dediğiniz gibi o yaylalarda otlamayan hayvanlar tabii güçsüzleşti.
Yaylalar, evet.
Bunların yemleri, yem fiyatlarının pahalılaşması, ulaşımının, yani Kars'ta doğru siz hayvanı yetiştiriyorsunuz ama bunu getirip nerede satacaksınız? Kime satacaksınız? Öbür taraftan döviz kurlarıyla oynanarak yapılan bir politika gereği dışarıdan çok daha ucuza
Türkiye'de tarım ve hayvancılık ne yazık ki bu duruma geldi.